Dostlar selamlar. Yeni bir alışveriş deneyim videosuyla birlikteyiz. Bundan önceki videomuzda Selekardi'nin su izolasyon şeffaf membranından bahsettik. Hakikaten enteresan bir ürün. İzlemeyi unutmayın. Bunu kapatalım. Geçelim neye? Bu videomuzda da gelin size biraz balık avı malzemelerinden tanıtalım. Alışveriş deneyim videolarımızda biliyorsunuz ilk önce web sitesine giriyoruz. Nereden satın aldık, hangi firmadan satın aldık ve firmanın ya da ithalatçı firmanın ürün hakkındaki bilgileri nelerdir size aktarmaya gayret ediyoruz. Sonra da YouTube'da meşhur olan ürün kutu açılımını yapıyoruz. Ürünleri size kısaca özetle tanıtıyoruz. O yüzden video sonunu izlemeyi unutmayın. N11'den aldık dedik. Trança balıkçılık gönderdi. Birkaç ürün aldık Trança balıkçılıktan. Dostlar, yorumcularımızdan birisi Diamond'ı dener misiniz dedi. Biz de kıramıyoruz sizleri. Tabii ki imkanlarımız çerçevesinde kıramıyoruz. Çok pahalı ürünler olmazsa seviniriz. Bir dostumuz da lateks demiş. Bir yorumcumuz, abonemiz, lateksi deneyebilir misiniz? Tabii ki dedik, deneriz. O yüzden bir tane Diamond'ın Titanium Plus 150 metre misinasını aldık. Florokarbon kaplı diyor. Bunu da bir yakacağız, bir deneyeceğiz. Gerçi kaplı demiş, yakmaya gerek yok ama deneriz. Biz bunun 0.45'ini ya da 0.50'sini satın aldık. Ürün sonunda, videonun sonunda göreceksiniz dostlar. Gelin özelliklerine bakalım. Diamond florokarbon kaplı gri renk sağlam bir misinadır. Tüm ölçüleri 150 metre, 0.50 mm 100 metredir diyor. Önemli değil, 100 metrede işimizi görür. Yalnız dayanımları çok enteresan. 0.50'ye kaç vermiş? 28.8 kilogram dayanımı var demiş. Bunun testini de başka bir videoda yapar. Sizlerle paylaşırız. Çünkü zaten abonemiz de demiş bir Diamond'ı alıp dener misiniz? Kendisi de memnun herhalde bu üründen. Bir de dayanım testini yapar mısınız demiş. Şimdi bu ürünlerin tanıtımını yapacağız. Başka ne aldık? Trança balıkçılıktan. Enteresan melek gözü çift kollu doğaçlama boya fosforlu ahtapotlu asist demiş. Çiftli asist var üzerinde. 230 gramını satın aldık. Yine trança balıkçılık enteresan bir ürün. Niye 230 aldık biliyorsunuz bizim çıkrık var. Slow jig yapmaya çalışıyoruz dostlar. Şöyle resimlerini gösterelim. Ürünü de videonun sonunda göstereceğiz. Fosfor var mı yok mu beraber test edeceğiz. Fosforluymuş demiş. Biz bir de karanlıkta bakarız. Burada açıklaması var. UV fener kullanabilirsiniz demiş. Fosforlardan verim almak için diyormuş. Mercan, sinarit, trança gibi balıklar için uygun tasarlanmıştır demiş.
Deneyeceğiz. Asistlere bakacağız. Asistler kaç numara? Burada belirtilmemiş. Keşke belirtilseydi diyoruz. Gelelim Trança Balıkçı'dan başka ne aldık? Asist iğne ikili aldık. Ucuz asistleri alıyoruz. Böyle bir bakıyoruz. Dostlar sizlere tanıtmak için. İkili asist 1 ve 2'sinden satın aldık. Videoda göreceksiniz zaten. Yine Trança Balıkçılık'tan da ne aldık? Yine bir asist aldık. Bunu da işte dediğimiz gibi 1 ve 2 numara satın aldık. Hadi şimdi gelin birlikte ürünleri açalım. Birlikte bakalım. Misinalarımıza bir yanma testi yaparız. Bu melek gözüne de bir fosfor testi yaparız. Böyle gece ne oluyor bakalım, karanlıkta bir parlama var mı? Onları sizle birlikte paylaşırız. İzlemeye devam dostlar. Ürünlerimiz geldi. İlk önce neyden başlayalım? Diamond'dan başlayalım. Flash'ımızı açtık. Güzel bir akşamüstü dostlar. Hava güzel. Çok da sıcak değil. Diamond'ın gördüğünüz gibi 0.50'si 28.8 kilogram taşırım diyor. 100 metre kapasiteye sahip demiştik. 150 dediğine bakmayın. Bu 0.50 olduğu için 100 metreye düşmüş. Gri bir misina. Transparent demiş. %100 fluorokarbon dememiş. Yine de yakarız ya. Yakarız gemileri diyor ya hiç düşünmeden. Dostlar bir yakma testi yaparız. Gördüğünüz gibi gri. Bunun sonra da bir dayanım testini yapalım. Sonra ne aldık? Bakın 2 numara asist. Dostlar çok küçük ve siyah. Yani hakikaten 2'ymiş. Görüldüğü gibi. Bakın. Çok küçük asistler. Bilginiz olsun. 1'e bakalım. Yani bizim bunlar mercanda kullandığımız hani uzun pala onlar da 2-3 gibi bir şey. Bu da 1. Şöyle görün. Siyah. Keşke nikel olsa. Asist. İşe yarar mı? Biz işe yaraması için değil de daha çok böyle ucuz uygun fiyatlı ürünleri alıyoruz ki tanıtıyoruz sizlere. Belki bir faydası olur diye. Gelelim şimdi bizim melek gözüne 220 gram 1001 4 yazmışlar üstüne, bilmiyorum aynı kutumu. Onu bir açalım. Güzel bir poşeti var. Poşette gelmiş. Kargolama güzeldi. Dostlar bilginiz olsun. İğneler elimize batmasın. 230 gram demiştik. Bakın. Şu şekilde. Ahtapot güzel.
Aşağıda fosforlu boncuklar var. Fakat asistler çok küçük dostlar. Bakın. Asistler minnacık. Biz bunu ne yapacağız? Kendimiz asist yaptık. İkili asist. Artık şöyle yapsak ne olur? Görünür mü? Bakacağız. İki tur attırırız. Gerekirse asistleri değiştirmek durumunda kalabiliriz dostlar. Dostlar bu ürünlerin de şimdi şu an şunun fosforu var mı? Şunun yakma testi var mı? Hep beraber bakalım. İzlemeye devam edin. Evet, flaşımızı açtık. Misinamızı aldık dostlar. Primus çakmağımız da burada. Bakalım, yakalım. Enteresan. Güzel kaplamışlar. Dostlar. Enteresan. Kaplama güzel. Vallahi enteresan. Hemen yanıp alev alıp devam etmiyor. Dostlar kaplama ama hakikaten güzel kaplama diyebiliriz. Bunun da testini bu şekilde yapmış olalım. Umarım odaklanıyordur. Gördüğünüz gibi hemen yanıp gitmiyor. Kaplaması güzel. Şuradan bir bakın. Kaplama olmayanlar da biliyorsunuz. Şimdi bir saniye. Burada bir fire verdi. Yine de fena değil. Sürekli yanıp gitmiyor. Gelin fena değil diyelim buna dostlar. Gelin şimdi de bu arkadaş karanlıkta bize nasıl gözüküyor? Hakikaten fosforlu mu değil mi? Birlikte bakalım, izlemeye devam. Evet, şimdi son olarak parlama testi yapalım. Bakalım karanlıkta nasıl bir şekil alacak. 230 gram. Şöyle bir verdik, flaşı açtık. Işık geliyor üstüne üstüne zaten. Dostlar lambalar da açık malum. Birazdan kapatalım. Tabii ki güneş de aldı. Işık daha güzel oluyor. Daha etkili oluyor. Dostlar. Bakalım karanlıkta nasıl gözükecek. Flash'ımızı kapatalım ve karanlıkta bir videosunu çekelim. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Evet. Hakikaten özellikle ahtapot çok başarılı. Üst taraf ise biraz daha güneş ışığı istiyor. Değil mi? Biraz daha fazla ışık istiyor. Ama ahtapot hakikaten iyiymiş yani.
Evet dostlar, bu videoyu da böyle sonlandıralım. Umarız faydalı olmuştur. Sadece biliyorsunuz balık, olta ve diğer tanıtım videolarımız yok. Otomobil, oto aksesuarı, tekne, tekne aksesuarı, alışveriş deneyimimiz dostlar, beyaz eşya, yapmış olduğumuz otomobil tamirleri, yapmış olduğumuz el işleri. 600 videoyu bitirdik, 700 videoya yaklaşıyoruz. Dostlar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Sizleri seviyoruz. İyi seyirler.